Hepinize merhaba arkadaşlar, Dijital TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dijital TV YouTube kanalımızda 4000 saat izlenmeyi nasıl doldururuz? YouTube kanalımızda 4000 saat doğal hilesiz 4000 saati nasıl yaparız arkadaşlar? Nasıl yapılır? Hemen arkadaşlar bunu yapalım. Evet dostlar, şimdi öncelikle bir YouTube kanalımızı açıyoruz. Tabi bunları size madde madde sıralayacağım. Biraz da görsellerle size doğru yolu hep beraber yapmak için elimizden geleni yapalım arkadaşlar. Bunu beraber yapalım. Şimdi hemen bu maddeleri sıralıyoruz ve size 4000 saat doldurmamız için 10 madde sıralayacağım. Hepsi de birbirinden önemli 10 madde. Bu 10 maddeyi sıralarsak 4000 saatimizi kolaylıkla doldurabiliriz dostlarım. Ama bunları eksik ya da çok yapmaz. Emin olun 4000 saati bir senede de olsa doldurma ihtimalimiz çok düşük olacaktır arkadaşlar. Bunun için hepimiz dikkatli yapalım. Evet, bazı YouTuber arkadaşlarım var dostlarım veya YouTuber arkadaşlara sesleniyorum. O kadar 6 ay, 1 sene, 3 ay, 4 ay bu kadar uğraşıyorlar ve maalesef aboneleri de olsa bile 4000 saat sınırına takılıyorlar ve böylece para kazanmaları açılmıyor. 4000 saat nasıl yapılır? Para kazanmanız nasıl açılır? Evet arkadaşlar, para kazanma açmak için arkadaşlar 4000 saat sınırı var. Evet, bunu doldurmamız gerekiyor. Peki doğal haliyle nasıl dolduracağız? Evet dostlarım, hemen size gösteriyorum şu anda. Beraber yapalım. Evet, o kadar emek harcıyoruz, o kadar bir sürü çabalıyoruz, uğraşıyoruz, çabalanıyoruz ama bizim 4000 saate doldurmamız gerekiyor para kazanmamızın açılması için. Birinci maddeyi hemen geçiyor. Bu arada YouTube kanalımızda Dijital TV YouTube'da eğitim videoları, videolarımızı ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlarım, şimdi hemen birinci maddemize geçiyoruz. Öncelikle kardeşlerim, YouTube vidIQ programı arkadaşlar yüklemeniz gerekiyor. Hemen kanalımıza öncelikle bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Bakın, birbirinden önemli 10 maddeyi kesinlikle yapın arkadaşlar. YouTube vidIQ yükleyin. Yükledikten sonra şimdi hemen orayı gösteriyorum dostlarım. Herhangi bir videomuzu açıyoruz ve açtıktan sonra sağ köşede arkadaşlar vidIQ'yu görebiliyoruz arkadaşlar. vidIQ programımızı bize böyle bir özellikler sağlıyor. Bize kolaylıklar sağlıyor dostlar. Ve ikinci konumuz YouTube SEO arkadaşlar. YouTube SEO vidIQ'nun eş değer sayılır. Yani YouTube SEO ne demek? Yani bir arama motorunun bizim videolarımızı üst sıralara çıkarmasını gösteren bir olay. Bir madde olarak da SEO kesinlikle yapıyoruz. Mesela bakın arkadaşlar, SEO'da demek istiyor ki YouTube özel URL alma. Nasıl alabiliriz belki? Mesela bu kelimeyle bir seyirci, bir izleyici bu kelimeyi YouTube arama motoruna yazdığı zaman, evet bakın şurada gösterdiği gibi YouTube etiketlerde 3. sırada çıkacak. Yani bu yazıyı yazdığı zaman hemen 3. de, yani yukarılarda hemen çıkmış olacak arkadaşlar. YouTube SEO'da bunun için çok önemli. Peki SEO'yu nasıl yapacağız? Gerçekten de SEO yapmamız, yani şöyle söyleyeyim size. Üçüncüye geçtik arkadaşlar. Üçüncü olarak da üçüncü maddemiz, evet, aslında şöyle diyebiliriz. Üçüncü maddemiz, dördüncü maddemiz ve beşinci maddemiz nedir? Başlık, açıklama ve etiketler dostlarım. Bunları düzenli yaparsak arkadaşlar bizim SEO'muz %100 olur. Yani %90, %80 de bizi kurtarır. Yani bizim videomuzun yukarılarda olduğunu gösterir. Etiketler nedir arkadaşlar? Bizim videolarımızın amacını anlamasına yardımcı oluyor ve videolarımızı bu sayede yukarılara çıkartıyor arkadaşlar. Etiketlerin amacı da çok önemlidir. Böylece yukarılara çıkartınca bir izleyici YouTube arama motorunda yazdığı an hemen bizim videomuz en üstte olduğu için hemen en üsttekine tıklıyor. Genelde bütün arkadaşlar altlara inmiyor. Hemen en üsttekine tıklıyor ve bizim videomuz izlenmiş oluyor. Böylece 4000 saati doldurmuş oluyor. Ve 6. maddemiz ise o da çok önemli arkadaşlar. YouTube videolarımızın kapak resimleri, küçük ekran resimler. Yani bu da gerçekten de çok önemlidir. Şöyle göstereyim. YouTube kapak resimleri videolarımızın bu çok mesela bir izleyici ve biz de öyle kendimizi seyirci olarak, yani izleyici olarak hissedersek herhangi bir YouTube'da arama motoruna giriyoruz. Mesela bakıyoruz. Mesela şöyle göstermek gerekirse bakın YouTube video yükleme indir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun resmi, evet arkadaşlar şu anda yok gözüküyor. Bakın bir de mesela YouTube reklam verme, para kazanma. Evet arkadaşlar, reklamları açma. Evet, bu mesela videomuzun kapak resmi bence güzel. Evet dostlarım, mesela ben bunun yerine bunu tıklayabilirim arkadaşlar. Ve genelde de böyle oluyor. Onun için YouTube kapak resmi de gerçekten de çok önemli videolarımızın 4000 saate erişebilmemiz için dostlarım. Evet arkadaşlar, ve bir sonraki maddemize geçiyoruz. 7. maddemize hemen geçiyoruz. Evet, 7. maddemiz nedir diye sorarsanız YouTube'da en azından haftada bir kere video atmamız gerekiyor dostlarım. Yani YouTube'da düzenli video yapmamız gerekiyor. Peki bu düzenli video atma bize genelde çok büyük getiriler yapacak arkadaşlar. Çünkü YouTube bunu izliyor, dikkat ediyor. Düzenli videolara gerçekten de çok önem veriyor arkadaşlar. Düzenli video atmaya. En azından haftada kesinlikle bir kere ya iki kere video atmamız gerekiyor dostlarım. Evet, hemen hızlı bir şekilde jet gibi 8. maddeye geçiyoruz. Evet dostlar, şimdi videolarımızın izlenme sürelerini uzun tutmamız gerekiyor. Peki bana diyeceksiniz ki hani bir seyirci videolarımızı izliyor ama biz nasıl uzun tutacağız? Evet dostlar, yani bir seyirci izlerken bizim o videomuzun ortalama görüntüleme süresi uzun olması gerekiyor. Peki biz nasıl yapacağız bunu? Evet dostlarım, kaliteli kaliteli videolar yapmamız gerekiyor. Kaliteli, başlıkları düzgün, doğru, yanlış değil, yalan olmayacak arkadaşlar videolarımıza ve küçük başlık ve etiketler, video küçük resmi kesinlikle güzel ve düzenli ve doğru bir olması gerekiyor. Bu şekilde göstereyim ben. Buradan evet, analitik kanalımızı özelleştir menüsünden analitik bölümüne geçiyoruz. Geçtikten sonra burada aşağı iniyoruz. Şu köşede arkadaşlar bizim herhangi bir videomuzu gösteriyor ve diyor ki gösterim tıklanma oranı diyor, görüntüleme diyor, ortalama görüntüleme süresi diyor. Evet, bizim için önemli olan bu ortalama görüntüleme süresini uzun tutmamız gerekiyor. Yani bir izleyici sizin o videonuzda ya en azından yarısından fazlasını durması gerekiyor arkadaşlar ki sizin videonuz üst sıralarda dursun ve tutulsun. Ve siz kaliteli yaparsanız bu gerçekleşir. Bu yaptıkları maddeleri de yaparsanız sizin kanalınızda çok güzel tutacağına inanıyorum. En doğrusu, en iyisi bu. Evet, ne diyor burada? Video analizlerini göster de deyip yapabilirsiniz. Yan tarafa geçerek herhangi bir videonuzun başka videosunun ortalama görüntüleme süresini de öğrenmiş olabilirsiniz. Mesela diyor ki ortalama görüntüleme süresi 4.35. Peki öbür videomuzun neymiş? Ortalama görüntüleme süresi 2.53. Baştaki videomuz neymiş? 4.4. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da dikkatli bir şekilde bakabiliriz. Ve 9. maddemize geçiyoruz arkadaşlar. Bu da önemli. YouTube kanalımızın videolarını, abonelerini arkadaşlar arttırmamız gerekiyor. Peki abonelerimizi nasıl arttırabiliriz? Bu da çok önemli. Abonelerimiz arttıkça bizim kanalımız videoları daha çok kişilere görünecek ve böylece izlenme süremiz zaten kendinden artmış olacak. İzlenme süresini arttırdığımız zaman da zaten abonelerimiz kendi kendine gelmiş olacak. Bunlar birbirine eşdeğer. Evet dostlarım, şöyle söyleyeyim size. Peki 10. maddemiz nedir? 10. maddemizde hemen söylüyorum. Şöyle de bir şey yapabilirsiniz. İsterseniz Facebook, Instagram, herhangi bir böyle bir yerlerde videolarınızı paylaşın arkadaşlar. Facebook herhangi bir yerlerde paylaşabilirsiniz. Çünkü bunlara olanak sağlıyorlar. Böyle bir gruplar var. Facebook gibi gruplarda gidip videolarınızı paylaşıp orada da izlenme sürelerinizi arttırabilirsiniz. YouTube'da bunu kabul ediyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Yani hile hurda olmadan, yani yanlış bir şey yapmadığınız takdirde herhangi bir sorun çıkmıyor dostlarım. Böylece 10. madde, 10 madde sıraladık. Bu 10 madde yapınca emin olun arkadaşlar kanalınız gerçekten tutacaktır ve bol bol paralar kazanacaksınız. YouTube 4000 saat izlenmeyi doldurmuş olacaksınız ve aboneniz 1000 abone de dolmuş olacak. İnşallah çok çok paralar kazanırsınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.